Mr. Beast izleyelim ya.
Arkamdaki
Beast.
Mr. Beast. Gel. Gel gel sarışınım gel.
Bir suikastçı ve eğer beni bu plastik bıçakla bıçaklarsa 100.000 dolar kazanacak. İşte bıçağın iyi şanslar.
Abi bana versene, ben yapayım lan.
Kurtulmalıyız.
Onu güzel.
Ne yapıyorsun?
Kurtulamıyorum.
Görüşürüz çocuklar. Arabanızı ormana bıraktım.
Kurtuldun mu?
Bu video izlediğiniz en çılgın video olacak. Gerçek bir tankımız ve koca bir karnavalımız var. Bir bankayı patlatacağım ve daha neler neler.
Oha.
Hepsi bu suikastçıdan kaçmak için. İzlemeyen pişman olur.
İnanmıyorum, gerçekten gitti.
Acele etmeliyiz.
Videonun kalitesi bir düşük, niye böyle? Bu acaba Türkçe dublaj olduğu için mi böyle düşüyor?
Kanka.
Bunu.
Olabilir. Kameradan da kaynaklı olabilir. Bu çünkü o bayağı oynandı diye biliyorum bu videoyla. Hani Türkçesi çıkmadı vesaire falan.
Bıçaklayacağım.
Bayağı işlem gördü ya.
Öyle mi?
Evet evet, ondan da kaynaklı olabilir.
Ormanda araba var, onu bulmamız gerek.
Ondandır.
İşte araba.
Senin olduğuna emin misin?
Yoksa bu kadar kalitesiz düşünmüyorum yani.
Hem de nasıl?
Hadi hadi hadi.
Adam 100.000 dolar veriyor amına.
Ben de.
Şu an tren istasyonuna vardık. Bu devasa depoda düzinelerce vagon var. Beni burada bulmaları sonsuza kadar sürecek. Bu arabalar çantasında sadece 100.000 dolar yok. Ayrıca yerimi gösteren bir de GPS var.
Tamam, Jimmy'yi buldum. Önümüzdeki tren deposunda durmuşa benziyor.
Deponun orası neye benziyor?
Tüm trenlerin toplandığı yer gibi, baksana.
Evet.
Jimmy gerçek bir suikastçıyı nereden buldu acaba?
O değil, ben onu
Bir şey söyleyeyim mi? İyi ki videoyu izliyordum. İyi ki videoyu izliyordum. Muhammed Sevinç yemedim onu.
Ay.
<laughs> Korku oyunu geldiğinde yaparsam büyük ihtimal yerim.
<laughs>
Teşekkürler, 100 bit göndermiş, Allah razı olsun.
buldum.
Suikastçı arabayla işinin kolaylaştığını düşünüyor olabilir ama bakalım öyle miymiş?
Oğlum bunun oyun olması bile geriyor insanı ya.
Chris, tankta
Evet ya. Kanka kovalanmak çok korkutucu bir şey değil mi ya?
Evet. Çok korkunç.
Yani mesela yakalamak o kadar korkutmaz, hani germez. Mesela daha mantıklı hareket edersin.
Aynen.
Ama kovalanmak çok korkunç bir şey. Rüyada bile insan panik oluyor yani. Rüyada bile geçtim.
Aynen.
Arkadaşına şakalaşırken bile arkandan koşturur ya böyle. O an çok geriliyorum ben mesela.
mısın?
Arkamda mı acaba diye
Evet de tankı nereden buldun?
Evet.
Sen orasını düşünme.
dönüp bakıyorsun yani.
Bizimkiler ve suikastçı depodayken arabalarını parçala.
Anlaşıldı, tamam.
Jimmy'nin peşine düşen diğer adamı izlemiştim. Hazırlıklı olacak ki bize gülüp bizimle alay edebilsin. Ama bu sefer farklı olacak. Pekala, park ediyoruz. Hemen binanın yanına ulaşacağız. Sonra da açık olan şu kapıdan gireceğiz.
Kendini fazla kaptırdı.
Kamera, şurada bir kamera var.
Arka tarafta olabilir.
Chris, deponun içindeler. Planı biliyorsun.
Anlaşıldı. Plastik altıdan kibar ördeğe. Arabayı parçala!
Yok artık.
Oha oğlum.
Gerçekten ben şakacıktan yapacaklar sandım kanka.
Ben de bu arada da.
Gerçekten parçaladılar amına koyayım.
Abi Mr. Beast ya. Mr.
Ben bir efekt gelir, anladın mı?
Beast farkı.
Patlama efekti gelir. Arabayı alır götürürler falan, öyle bir şey düşünüyorum yani. Onasın.
Aynen.
Abi.
Oyun bu videoyu izledikten sonra bir tane.
Oh, inanılmaz.
Chris, orada durumlar nasıl?
Neler oluyor?
Bunu nasıl görmem, bu kapı mı?
Gitmeliyiz, gitmeliyiz.
Ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz gençler? YouTube'da çoğu şey video kurgudur. Acaba bunlar kurgulu mu? Yani hani şimdi kaçıyor, bence kurgu kanka. Yakalama falan bence kurgu.
Bence de bu arada. Aynen. Ya %100 ya. Ya Mr. Beast'in videoları kanka yani ben olmayacağını düşünmüyorum.
Yani daha iyi bir işi daha iyi yapabilmek için kurgulamak lazım çünkü. Bilemedim şimdi. İzlerim bakalım.
İçeride bir şey olduğu kesin.
Ama adamlar fakir yapıyor yani.
Kaçış arabamız da burada.
Aynen.
Hadi acele et. Hadi bas bas.
Hadi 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 hadi.
Vay canına. Çıkar bizi buradan.
Hadi hadi.
Harika değil miydi?
Çılgıncaydı.
Kaçtı. Arabaya binmeliyiz hadi.
Tamam.
Ah olamaz.
Araba parçalandı.
Bu şaka mı? Ne?
Tankla arabamızı ezmişler.
Tankla arabanızı ben ezdim.
Jimmy.
Ne haber?
Arabamız resmen gözlemeye dönmüş.
Evet, yenisini alabilir ya da Uber'le sonraki noktaya gelebilirsiniz. Sana kalmış.
Bizimki bu mu?
Merhaba. Tam arkasındayız. Bas gaza. Pekala, otobandan doğuya doğru gidiyor.
Gerçekten de otobandan son gaz gidiyor baksana. Biz neredeyiz?
Çok uzakta.
Oo.
Ve şimdi ise tüm odalarını tuttuğumuz bir oteldeyiz.
Oo.
Pekala, işte bunlar anahtarlarımız. Bunlar suikastçının olsun, bana lazım değil. Biz 20. katta suikastçıyı beklerken otelin her santimini izleyen 100'den fazla kameramız var.
GPS şurada durdu. Burası kocaman. Herhalde milyon tane odası vardır. Bizden tekrar kaçamayacak. Pekala, GPS içeride olduğunu gösteriyor. Bu iyi görünmüyor. Bunlar anahtar.
Kanka adam oteli kapatmış amına koyayım.
Evet.
Ya.
Video için adam oteli kapatmış.
100 bin dolar versen ne olur ya?
Ahmakla görüşebilir miyim?
Yani kim bilir ne kadar kapattı.
Pek sinsi değilsiniz. Telsizle konuştuğunuza göre kapsama alanı içinde, yani oteldesiniz demektir ki bunu bilmiyordum.
Evet ya.
Benim hatam.
Evet.
Oteldeki 200'den fazla odadan birindeyim. Ayrıca her odaya sizin için bir sürpriz koydum. İyi şanslar.
Biliyordum.
Çok iyi planlanmış abi.
Asansörü kullansak olmaz mı?
Evet.
Oraya çabucak ulaşmak ve hemen onu
Bu adamı ekibe katılsak mı ya?
Ha.
haklamak istiyorum.
O da bizi arıyordu.
Gidelim.
O da öyle diyordu ama.
Başlıyoruz. Duyuyor musunuz? Burada neler oluyor böyle?
Sanırım burada değil.
Sanırım.
Burada da yok. Hadi gidelim.
10. kattalar var canına.
Her odaya bir de öyle şeyler koymuş. Abi çok iyi ya. Çok iyi prodüksiyon.
Bay suikastçı, kameraya bakın.
Aynen. Çok iyi harbiden.
Buna ne diyeceksin Jimmy?
Hala 100 tane kameramız var.
<laughs>
Jimmy! Geliyorum Jimmy.
Merhaba çocuklar.
Ona
Güreşiyorlar ama.
Oho.
Yok artık.
Jimmy!
18. kat.
Kaçıncı kattalar?
18.
18. 18 mi? Oo, o halde hazırlansam iyi olur.
Adam oturmuş yemek
Bay Suikastçı, bir anlaşma yapalım. <laughs> Zamanın tükeniyor ve ipucu olmadan beni bulamayacağını biliyoruz. Sana otelde tam olarak nerede olduğumu söyleyeceğim. Tabii eğer Carl ve Chandler'ı 1802 numaralı odaya bağlarsan.
Tamam, onları bağlayacağım.
Yapana kadar benimle konuş. Umarım kırılmamıştır, lazım olacak.
Ha, bacaklarım koptu.
Olamaz.
Hey Carl.
Efendim?
Bilmeni isterim, bu kişisel değil.
Bana hiç öyle gelmedi ama.
Pekala, başlayalım.
Karşı koyamayacak kadar yoruldum.
Sana çok yardım edemedik. Ve Jimmy'yi de kaçırdık.
Onu yakala ve sapla bıçağı.
Bilmedikleri şey şu an tam iki kat üstlerinde olmam.
Evet, kişisel değil çocuklar. Pekala Jimmy, onları sıkıca bağladım.
Bay Suikastçı, işte ipucunuz. 20. kattayım.
Git!
Git hadi git.
Kızın için yap bunu.
Nerede olduğumu bildiğine göre şimdi bıçak yemeden bir reklam yapacağım.
Kızın alaka?
TurboTax vergi iadesi almanın en iyi yolu. Hadi.
Al işte.
Geçen yıl insanlar ortalama 3000 dolar vergi iadesi aldılar. Bu oldukça iyi bir para. Reklamı bitirmem için bana bir dakika verebilir misin? Cevap vermedi. Devam etsem iyi olacak. TurboTax'te istediğiniz an vergilerinizi ödeyebilirsiniz. Peşinizde bir suikastçı olsa bile.
Açılmıyor.
Geçen yıl TurboTax'te insanlar vergi iadelerinden 113 milyar dolar aldı. Kaçalım, sese bakılırsa geldi.
Oha abi, alarm koymuş ya.
Hadi.
Aynen, çok iyi ya.
TurboTax'e vergilerinizi ödemede güvenebilirsiniz. Aklınızdaki soru, asansörü varsa neden en üst kata kadar çıkmıyor olabilir?
Biz de abi ne olsun istiyorsun amına koyayım?
Çünkü sahte bir duvarla sakladım.
Oha!
Ah, acıdı.
Oha.
Biraz kaliteli bir duvar.
Yok artık ya.
Vergileriniz için 18 Nisan'a kadar beklemeyin.
Oha ya.
Açıklamadaki linke vergi iadenizi TurboTax'le hemen alın. Suikastçıdan kaçarken reklam yapmak zormuş. Bay Suikastçı.
Jimmy.
Şunu bir dinle. Bu kaçış arabama giden kapı.